Para Bilgi kanalı izleyicileri hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, pazartesi günü ilk haftanın açılış gününü yaptık. Borsamız 11.46 itibariyle 4295'te tarihi zirveleri zorluyor arkadaşlar. Tarihi zirvede BIST 100 %1.82 arttı. Dolar %0.21, Euro ise 0.59 arttı. Altın ise 0.28 düştü. Görüyorsunuz petrol 0.56 düştü. Bonos %2.14 düştü. Evet arkadaşlar, yani dolar ve euro'daki hafif bir kıpırdanma olmasa her şey Türkiye için ve BIST 100 için çok iyi bir durumda diyebiliriz. Çünkü petrol ve altın da düştü zaten. Dolar ve euro'da çok az bir düşüş var. Evet, 4295.75'teyiz arkadaşlar 11.46 itibariyle ve en fazla kazanan şirketlerle ilgili sizlere kısa bir video yapmak istedik. Lütfen burada yapmış olduğumuz bilgiler günlük bilgiler, günlük rapor olarak bunu yapıyorum zaten her gün. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ayrıca kanalımıza da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, Cuma gününün zirvede tavan kapatan Ereğli yine tavan yaptı ve şu anda 33.96'dan açtığı hisseyi 36.38'e kadar çıktı. 9.25 ama arkadaşlar şu anda tavan yaptı 9.75'lerde hisse. Evet, hacim 127 milyon 671 bin TL olarak ise 4 milyar 559 bin 344 bin 108. Son işlem 11.49 görüyorsunuz arkadaşlar. Vakıfbank iyi bir başlangıç yaptı arkadaşlar. Güne en düşük olarak 9.20'den başladı ama son olarak 9.64'te %6.28 arttı arkadaşlar Vakıfbank'ta. İşlem hacmi ise görüyorsunuz hacim TL olarak 1 milyara yakın. Alarko Holding aynı şekilde arkadaşlar başlangıç olarak 76.75'ten başladı ve Alarko 79.40'a çıktı. 79.40 şu anda ama 11.46 itibariyle 79.80'i 80'i de gördü arkadaşlar. İşlem hacmi ise 450 milyon lira. Evet, Ereğli'nin hızıyla, rüzgarıyla yine grup şirketlerinden olan ve çelik şirketi olan, çelik üzerine imalat yapan şirketimizden birisi olan Kardemir ise arkadaşlar açılış olarak 13.02'den açtı fakat şu anda 13.66'ya çıktı. %5.08 gibi yüksek bir oranda özellikle Borsa İstanbul endeks üstü bir artış gösterdi. Evet, Birsan arkadaşlar aynı şekilde %4.64 endeks üstü bir artış gösterdi günde 11.46 itibariyle. Hürgaz arkadaşlar 4.28 lira yükseldi. 4.10 liradan açmıştı ve 4.33'ü de gördü arkadaşlar gün içerisinde. İşlem hacmi olarak da Hürgaz'ın 4 milyon 921 bin Hacim olarak ise 20 milyon lirayı geçti. Evet, Froto, Ford Oto 374.60'a çıktı arkadaşlar. Bu son zamanlarda iyi bir rakam. 362'den çünkü açmıştı ve %4.06 gibi yüksek hacimli bir satış alış söz konusu. 684 milyon lira olmuş hacim TL'si arkadaşlar. Futbol kulüplerinden Galatasaray var. %3.93 prim kazandı Galatasaray. Biliyorsunuz cumartesi günü derbide Beşiktaş'ı aslında 2-1 gibi gözükse de rahat bir oyunla denilebilecek bir oyunla yenmeyi başardı Galatasaray. Ve Türkiye'de borçluluk oranı en az olan kulüptür arkadaşlar. Bu dört büyük kulüpler içerisinde borçluluk oranı en az kulüp ve yatırımlarıyla gelecekteki bu mal mülkle de bu borcunu sıfırlayabilecek bir kulüp gibi gözüküyor. Lütfen bunları yatırım tavsiyesi olarak almayın. Sadece burada bilgi veriyoruz. Yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. 5.56 11.46 itibariyle hisse değeri Galatasaray'ın 5.62 ortalama yapmış. 5.55 ile başlamış. 5.73'e kadar hisse çıkmış arkadaşlar. 3.93, %3.93 değer kazanmış. Evet, Ege Enerji, Halkbank ve Koç Holding de aynı şekilde endeksi yukarıya taşıyan 3 şirket arkadaşlar. Koç Holding ile ilgili bir video hazırlıyorum. Onu akşam yayınlayacağım. 3.26 değer kazanmış Koç Holding. Bugün 1 milyarın üzerinde de hacim TL'si var, hacmi var. Ama hacim lotu 16 milyon 413 bin 385, çünkü şey fazla, fiyatı fazla olduğu için. Çünkü bakın Ege Enerji'de de aynı şekilde 38.765 hacim lotu var ama 128 milyonluk bir TL'si var, hacim TL'si var. Evet arkadaşlar, güne hızlı başlayan ve iyi başlayan şirketlere de ilgili kısa bir video yapmak istedik sizlere. BIST 100 yine pozitif bir şekilde ilerliyor. %1.82 2'ye doğru, %2 kazanca doğru ilerliyor arkadaşlar. Öğleden sonra ne olur bilmiyoruz ama bu ivmenin kırılması beklenmiyor. Ve kar satışları gelse de bazı endeksler, özellikle bu saymış olduğumuz Ereğli, Vakıfbank, Alarko, Kardemir, Birsan, Hülgaz, Froto, Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Ege Enerji, Halkbank ve Koç Holding gibi şirketler endeksi yukarıda tutmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vermiş olduğumuz bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Biz başka bir yerden bir kazancımız yok. Burada bizim kanalımızı büyüterek, daha fazla kişiye ulaşarak, izleterek kazanabiliyoruz. Katıl ve aktif, teşekkür butonlarımız da aktif. Bize destek olmak isterseniz de buradan destek olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar.